Şu an İslamcılık adı altında bir faaliyet devam ediyor ve şöyle deniyor. İnsanların öğrenip yaşadığı bir İslam var, bir de kitapta yazılı olan İslam var. Her Müslüman kitaptaki İslam'ı aynı derecede öğrenmiyor. İslam'ı tam öğrenenle az bileni ayırmamız gerekiyor ve İslam'ı tam bilene de İslamcı diyelim deniyor. İnsanlara İslam'ı anlatıp öğretmek yerine onları bilen ve bilmeyen diye ayırmanın bir faydası var mıdır bu şekilde?
Vallahi ben bu c eklerinden hiç hoşlanmam oldum olasıya. Yani ekmek ekmekçi. Değil mi? Ekmekçi hiçbir zaman ekmek olmaz. Ayakkabıcı da hiçbir zaman ayakkabı olmaz. İslamcı acaba Müslüman oluyor mu? Ne demek İslamcı? Ben bu kelimelerden hiç hoşlanmam yani oldum olasıya. Ve İslam'ı bilen kişiler, İslam'ı bilen kişiler doğru Müslüman olacak diye bir kural mı var? Bu insanları saptıranlar bilenler değil mi? Bilmeyenler saptıramaz ki.
Maun suresinde namaz kılanları.
Evet, yani feveylül lil musallîne ellezîne hum an salâtihim sâhûn ayeti var yani. Şimdi İslam'ı bilmek başka bir şeydir, yaşamak başka bir şeydir. Her bilen yaşayacak diye bir şey yok. Nice İslam'ı çok iyi bilen insanlar var ki kendi menfaatlerini tercih edip İslam'ı bir kenara bırakıyorlar. Biz bunu her gün görüyoruz. Allah'a değil birilerini memnun etmek için her türlü üçkağıtçılığı yapıyorlar. Vatandaşlar da bilmediği için zannediyorlar ki onların yaptıklarında bir hikmet vardır. Ben bu kelimelerden hoşlanmıyorum. Allahü Teala'nın verdiği isim huve semmâkumul muslimin. Allah bize Müslüman demiştir. Bilsek de bilmesek de. Bilgi çok iyidir de eğer bir insan kendi menfaatlerini ilahi menfaatlere feda edebiliyorsa o kişi Müslümandır. Ama menfaatleri olduğu yerde menfaatlerini öne alıyorsa o kişinin işi zordur. Allah öyle bir imtihan noktası koymuş ki dünyayı ahirete tercih ettiğin zaman yoldan çıkıyorsun, ahireti dünyaya tercih ettiğin zaman yola giriyorsun. Öyle burada ilim milim falan sökmüyor.